Neden Osmanlılar matbaayı iki yüz yetmiş yıl boyunca yasakladı? bin dört yüz ellide Almanya'da Johannes Gutenberg, hareketli matbaayı icat etti. Artık tek bir sayfa, yüzlerce kez, hızlı, doğru ve düşük maliyetle çoğaltılabiliyordu. Çok geçmeden matbaa tüm Avrupa'ya yayıldı. Protestan reformunu hızlandırdı, Rönesans'ı besledi, bilimi yaydı. Bu entelektüel, politik ve sosyal bir devrimdi. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nda kitaplar elle kopyalanmaya devam ediyordu. Hattatlar yavaş çalışıyor, kitaplar pahalı ve nadir bulunuyordu, yalnızca bir seçkin zümreye aitti. Oysa teknoloji biliniyordu. bin dört yüz doksan üçte Sefarad Yahudileri bir baskı makinesiyle İstanbul'a geldi. Sultan ikinci. Bayezid, onlara İbranice baskı yapma izni verdi. Daha sonra Ermeniler ve Rumlar da aynı hakkı elde etti. Ancak Müslümanlar için matbaa yasak kalmaya devam etti. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da erkeklerin yarısından fazlası okuma yazma biliyordu. Fikirler dolaşıyor, üniversiteler çoğalıyordu. bin sekiz yüzde Osmanlı İmparatorluğu'nda nüfusun yüzde beşinden azı okur yazardı. Kur'an okunuyor, ancak nadiren anlaşılıyordu. Elitlerin kullandığı yazı dili halk için anlaşılmazdı. Kitap yoktu. Devlet okulu yoktu. Bilgiye erişim yoktu. Resmi olarak dini metinlerin basımında hata yapılmasından korkuluyordu. Ama gerçekte ulema ve hattatlar tekellerini korumak istiyorlardı. Eğer bilginin kontrolünü kaybederlerse güçlerini de kaybedeceklerdi. Bu yüzden yasakladılar, sadece Kur'an'ı değil. Aynı zamanda bilimi, tarihi, coğrafyayı, felsefeyi de. Zihni uyandırabilecek her şey şüpheli hale geldi. Bu düzene meydan okumak için bin yedi yüz yirmi yedi yılını beklemek gerekti. Macar asıllı, bilime tutkulu İbrahim Müteferrika, baskı yapma izni aldı. Ancak dini metinlere asla dokunmama şartıyla. on üç yılda sadece on yedi kitap bastı. Sonra bir isyanın ardından her şey durdu. Kur'an'ın Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk kez basılması ancak bin sekiz yüz yetmişte gerçekleşti. Avrupa mühendislerini yetiştirirken, anayasalarını basarken, uluslarını inşa ederken, Osmanlı İmparatorluğu hala halkına okumayı öğretmek için mücadele ediyordu. Tüm bunlar korkudan dolayıydı. Halkın anlaması korkusu, gücün el değiştirmesi korkusu. Ve bu korku, bir zamanlar çok güçlü olan bir imparatorluğa neredeyse üç yüz yıllık bir gecikmeye mal oldu. Bu, bilgiye karşı korku duyanlar için bilginin gücünün ve tehlikesinin mükemmel bir örneğidir.